Sayın seyirciler, boşanma aşamasında olduğu eşinin iş yerini basıp işte gördüğünüz gibi silahla rehin alan, yardım etmeye çalışan iş arkadaşını da yaralayan İbrahim Halil Gümüşçü'nün cezası belli oldu. Biri eşi olmak üzere yaraladığı iki kadının şikayetlerini geri çekmesine rağmen mahkeme efendim gözü dönmüş kocayı tam 24 yıl hapse mahkum etti.
İsyan ettiren o görüntülerin cezası belli oldu. Eşini tabancayla rehin alan sanık Halil Gümüşçü 24 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırıldı.
Ofiste kadınlardan bir tanesini vuruyor, diğerini de tartaklaya tartaklaya buraya getirip soktu.
İbrahim Halil Gümüşçü bir yıl önce Esenler'deki iş yerine basıp boşanma aşamasındaki eşini rehin aldı. Elindeki tabancayla terör estiren Gümüşçü eşinin arkadaşını da silahla yaraladı. Olay tarihinde evli olduğu eşini bir depoda silah zoruyla rehin tutan Gümüşçü yakalanıp tutuklandı. Bakırköy 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Gümüşçü için karar günüydü. Eşi ve yaraladığı arkadaşı şikayetlerini geri çekti ama bu mahkemenin kanaatini değiştirmedi. Gümüşçü'yü eşinin arkadaşı MÇ'ye karşı kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 8 yıl 4 ay, eski eşi öldürmeye teşebbüs suçundan 10 yıl 10 ay, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan da 5 yıl olmak üzere toplamda 24 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırdılar.